İlçe mi?
Evet.
Melikgazi.
Hangi mahallesinde?
Fatih Mahallesi.
Peki Fatih Mahallesi'nde bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Var.
Mesela neyden şikayet?
Caddeler temiz değil. Otlar büyüyor. Onlar da geç kalıyorlar. Biçmeye, temizlemeye.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Mustafa Bey yeniden aday seçilirse oy verecek misiniz?
Bakalım. Diğerlerine bakalım.
Nerede yaşıyorsunuz?
Tomarza.
Hangi mahallesinde?
Aslantaş.
Peki Aslantaş'ta Tomarza Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Evet.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Davut Bey yeniden aday seçilirse oy verecek misiniz?
Evet.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Türkiye.
Melikgazi mi, Kocasinan mı?
Koca Sinan.
Koca Sinan hangi mahallede?
Sabiye.
Sabiye mahallesinde Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu faaliyetleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum onları ki.
Nasıl bilmiyorsunuz? Orada yaşamıyor musunuz?
Yaşı yok da işte.
Peki Kocasinan Belediyesi'ne memnun musunuz?
Vallahi bilmiyorum ben. Memnun muyum, memnun değil miyim?
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut Başkan Çolak Bayraktar tekrar aday olursa Kocasinan Belediyesi için desteklemeyi düşünür müsünüz?
Vallahi bilmiyorum orasını.
Oy verecek misiniz peki?
Vallahi bilmiyorum o. O zaman Bilmiyorum.
Bilmiyor musunuz? Teşekkürler, sağ olun. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Hangi ilçede mi?
Evet. Hangi mahallede?
Koca Sinan.
Kocasinan hangi mahalle?
Zegurto.
Bulunduğunuz mahallede Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu faaliyetleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
İyi, güzel. Güzel çalış.
Herhangi bir eksik sıkıntı var mı?
Yok.
Peki ne gibi faaliyetler görmek istersiniz?
Daha iyi, daha hizmet isterik yani.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar tekrar adaylığını açıklarsa desteklemeyi düşünür müsünüz?
Desteklerim.
Nerede yaşıyorsunuz?
Merkezde yaşıyoruz.
Kayseri Merkez.
Kocasinan Melikgazi hangisi?
Füzuli, Kocasinan.
Kocasinan Belediyesi'nin mahalleniz için yapmış olduğu faaliyetleri nasıl buluyorsunuz?
Vallahi ben yurt dışında yaşadığım için bilmiyorum. Faaliyetlerinden haberim yok. Ama
Sık sık gidip gelir misiniz?
ara sıra gidip geliyoruz.
Peki geldiğiniz zaman size göre Kayseri nasıl?
Bence iyi. İlerleme var.
Kocasinan nasıl?
Kocasinan da iyi.
Ya belediyenin size göre faaliyetleri iyi o zaman.
Yani ortam iyi olduğuna göre belediye de iyidir yani.
Peki teşekkür ederiz. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Koca Sinan.
Hangi mahallesinde?
Mimar Sinan Mahallesi.
Bulunduğunuz mahallede Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu faaliyetleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdiye kadar gördüğüm kadarıyla iyi, iyi görüyorum. Yani yeni faaliyetler nedir ne değil onu bilmiyorum yani.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Ahmet Çolak Bayraktar tekrar aday olursa desteklemeyi düşünür müsünüz?
Ya ben şimdi Türkiye'de oy kullanma hakkım olmadı.
Oyunuz burada değil mi?
Benim oyumuz burada değil, o yüzden onu düşünürüm yani burada olsa.
Oyunuz burada değil yani. Ha, tamam. Teşekkürler. Hangi ilçede yaşıyorsunuz? Melikgazi mi Kocasinan mı?
Kocasinan.
Kocasinan Belediyesi'nin hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Şimdi Ziya Mahallesi'nde.
Bulunduğunuz mahallede Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu faaliyetleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Normal.
Memnun musunuz?
Memnunum.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar tekrar aday olursa desteklemeyi düşünür müsünüz?
Abi.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Hürriyet'teydik, Talas'a geçtik şu anda.
Talas'ta hangi mahallede?
Bahçelievler.
Bahçelievler Mahallesi'nde Talas Belediyesi'nin yapmış olduğu faaliyetleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla 2 ay oldu geleli, daha tam olarak bilemiyorum da. İyi yani.
Görünüşe göre, size göre nasıl?
İyidir, iyidir.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut Başkan Mustafa Yalçın tekrar aday olursa Talas Belediyesi için desteklemeyi düşünür müsünüz?
Mustafa Yalçın iyi bir insan. Yani parti önemli değil ama Mustafa Yalçın'ı destekleriz tabii.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Ben Hürriyet'te.
Kocasinan. Melikgazi. Melikgazi Belediyesi'nin Hürriyet Mahallesi için yapmış olduğu faaliyetleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hiçbir şey yok. Bizim yollarımızı yaptılar, kapıların önünü, araya bir şeyler, ıhlamurlar diktiler. Bir tane bakmadılar, hepsi kurudu gitti. Hepsi bunlar bizim için.
Başka bir şikayetiniz var mı?
Başka bir şikayetim yok. Ben burada durmuyorum zaten, ben İstanbul'da yaşıyorum oğlum.
Oyunuz burada mı?
Oyum burada.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut Melikgazi Belediye Başkanı tekrar aday olursa desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Vermem, hayır hayır. Bunların hiçbirine vermem. Günahımı da vermem.
Teşekkürler. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Kayseri'de. Ben burada yaşıyorum.
Melikgazi.
Evet.
Hangi mahallede?
Talas'ta yaşıyorum ben.
Talas'ın hangi mahallesinde yaşıyorsunuz?
Bahçelievler.
Bahçelievler Mahallesi'nde Talas Belediyesi'nin yapmış olduğu faaliyetleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
İyi yaptılar vallahi ya. Çok harika oldu.
Memnun musunuz Talas Belediyesi'nden?
Aynen.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Mustafa Yalçın tekrar aday olursa desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Allah bulunmuyorum vallahi. Halimizi görüyorum vallahi. Çok oy vermeyecek bir daha.
Ya oy vermeyecek misiniz? Teşekkürler. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Talas.
Hangi mahallede?
Hangi mahalle? Mevlana.
Mevlana Mahallesi'ne Talas Belediyesi'nin yapmış olduğu faaliyetleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Mevlana yani güzel. Parklar falan çok iyi. Hala devam ediyor, yapmaya devam ediyorlar. Beğeniyorum yani.
Memnunsunuz yani belediyeden. Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın tekrar aday olması durumunda desteklemeyi düşünür müsünüz?
Sonuna kadar destekliyoruz.
Hangi ilçede yaşıyorsunuz? He? Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Burada yaşıyorum, burada.
Melikgazi'de mi?
Ha.
Hangi mahallede?
Esenyurt'ta.
Bulunduğunuz mahallede Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu faaliyetleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet.
Memnun musunuz?
İyi, iyi.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Mustafa Palancıoğlu tekrar aday olursa desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Ya onu o Allah'ına benim aramda. Kurban oldum.
Oy verecek misiniz? Desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Allah azılı bir kaynana versin ikinize de. Başka ne diyeyim kurban olayım.
Teşekkürler. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Kayseri'de mi? Batı altında.
Hangi ilçeye bağlı? Melikgazi.
Gazi.
Melikgazi Belediyesi'nin bulunduğunuz mahalle için yapmış olduğu faaliyetleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi berbat abi, yaşayamıyor.
Nasıl mesela?
Mesela nasıl öyle abi? Bir oraya yetecek dedik. 25 milyon olmuş abi. 20 milyon paramız var cebimizde.
Belediyeden memnun değil misiniz?
Belediyenin memnunluk da abi.
Genel durumdan mı memnun değilsiniz?
Genelde memnun değilik abi.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut Melikgazi Belediye Başkanı tekrar aday olursa kendisini desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Düşünmüyorum abi.
Hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Talas.
Hangi mahallesinde?
Reşadiye.
Reşadiye Mahallesi'nde Talas Belediyesi'nin yapmış olduğu faaliyetleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok güzel. Güzel çalışma var.
Memnun musunuz?
Evet.
Peki daha neler görmek istersiniz? Ne gibi yenilikler görmek istersiniz?
Vallahi yenilik, bütün güzel yenilikleri görüyoruz yani.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın tekrar aday olması durumunda desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Tabii tabii tabii. Başkanımızı seviyoruz. Saygımız sonsuz. Sonuna kadar destek veriyoruz.
Teşekkür ederim. Hangi ilçe? Hangi mahallesinde?
Alparslan.
Alparslan Mahallesi'nde Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu faaliyetleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
İyi, fena değil.
Memnun musunuz?
Memnunuz.
Peki ne gibi size göre bir eksik bir sıkıntı var mı?
Acele yetişmem lazım.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut Melikgazi Belediye Başkanı tekrar aday olursa desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Daha düşünmüyorum.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Koca Sinan şeyde, Oruç Reis.
Hangi mi?
Kayseri'de Kocasinan
He he, orada.
hangi mahallesinde?
Oruç Reis Mahallesi.
Oruç Reis Mahallesi'nde Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu faaliyetleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok sev.
Çok güzel.
İşi gücü rast gelsin.
Maşallah.
Memnun musunuz başkan?
Memnunum. İyice memnunum.
Haddinden fazla memnunum.
Peki
İşiniz rast gelsin. Buyur.
Allah razı olsun. Biz çok
Peki daha ne gibi yenilikler görmek istersiniz?
Vallahi biz her şeyden memnunuz.
Bizim bir şeyimiz çıktı, oralara hizmetler gidiyorlar şimdi.
Ellerine geleni yap.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut Melikgazi Belediye Başkanı tekrar aday olursa desteklemeyi düşünür müsünüz?
Hemen ilk oyumuzu ona ver.
Tabii.
Evet.
Kocasinan Belediye Başkanı'na tekrar aday olursa destekler misiniz?
Koca Sinan'a da tabii verecek.
Şeye mi? Ahmet Bey'e mi?
Evet, Ahmet Çolak Bayraktar'a.
O koyar mı şeyini?
Önümüzdeki yerel seçimlerde evet. Tekrar.
Koyacak mı?
Biz verecek ona verecek.
Evet, evet.
Biz AK Parti'ye biz yani.
Yeniden aday olursa eğer.
Evet.
Yeniden aday olursa gene verir.
Gene.
Teşekkürler. Sarıoğlan Belediyesi'nin mahalleniz için yapmış olduğu faaliyetlerden memnun musunuz?
Vallahi ben yurt dışında yaşadığım için ne bilemiyorum.
Sık sık gelip gidiyor musunuz Sarıoğlan'a?
Ha, sık sık gelip gidiyorum.
Nasıl buluyorsunuz? Şikayetiniz var mı?
Pek de gelişmiş değil yani. Hep aynı.
Ne istersiniz peki gelişme olarak?
Daha iyi şeyler isteriz tabii ki.
Teşekkürler.